Kırmızı hapa gelen erkekler maalesef genellikle abi ben nasıl üstün insan olurum? Nasıl kendimi en iyi versiyonuma dönüştürürüm? Nasıl vücudumu en iyi potansiyeline ulaştırırım? Nasıl sektörümde en iyisi olurum? Veya benzeri sorularla gelmiyorlar. Çoğu erkeğin kırmızı hapa gelme sebebi genellikle abi ben şu kızı nasıl baştan çıkarırım? Bu kızı nasıl ayartarım? Onu nasıl yatağa atarım? Ve türevlerindeki sorular oluyor. Bu yüzden bu bölümde kadınları baştan çıkarmanın yolları üzerine konuşacağız. Ben normalde PUA meraklısı değilim ve erkek adam mentalitesi içselleştirilmeden sadece taktikler ve manipülasyonlara dayalı bir oyuna da karşıyım. Genellikle bu yöntemlere başvuranlar ellerine dinamit verilmiş çocuklara benziyorlar. O dinamitlerle gerek kendilerine gerekse başkalarına zarar verebileceklerinin farkında değiller. Ya da bunu önemsemiyorlar ki bu daha da kötü olmakla birlikte büyük bir sosyopati belirtisi. Buna kırmızı hapla uzaktan yakından alakalı olduğunu sanmayın. Ama her erkeğin kadınları baştan çıkarmak konusunda bilmesi gereken bazı temel bilgiler vardır. Ve bu bölümde sizlere bu bilgilerden bazılarını paylaşacağız. 1. Sataşmak. İlkokuldaki o alfa çocuğu hatırlıyor musunuz? Hani tüm kızların gizlice aşık olduğu ve tüm oğlanların arkadaş olmak istediği o çocuğu. Bu çocuğun sırrı çevresindeki kızlara sürekli sataşmasıydı. Alfa oğlanın çevresindeki kızlara karşı kayıtsız olduğunu ve hatta onlara biraz gıcık olduğunu gözlemlersiniz. Böylelikle oğlumuz sürekli bu kız çocuklarına sataşmaya başlar. Bazen tam bir piç, bazen de altın kalpli bir centilmen olmaları da kızların kafalarını iyice karıştırır. Kızlarla başarılı olmanın sırrı onlara sürekli farklı duygular hissettirerek onları duygusal olarak bir nevi Luna Park'taki o hızlı trenlere sokmaktır. Tabii bunun bokunu da çıkarmamak önemli. Birçoğunuz bir kızla dalga geçmekten ve şaka yaparak onunla sataşmaktan korkuyorsunuz. Flash haber, onu biraz kızdırmanız onun duygularını incitmenize sebep olmaz. Aslında bir kızın ilgisini çekmek ve onu baştan çıkarmak istiyorsanız bu bir nevi gereklidir. 2. Push-pull metodu. Buna itme çekme metodu da diyebiliriz. Erkekler feminen koşullandırmalarından dolayı bir kızı elde etmenin yolunun onlara olabildiğince açık olup tüm duygularını açmak olduğuna inandırılmıştır. Ama tam aksine bu yöntem hemen hemen her zaman ters teper. Bir kadının size arzu duyabilmesi için onun size karşı sizin ona karşı olduğunuzdan çok daha ilgi göstermesi gerekir. Erkeğin bu konuda haddinden fazla ulaşılabilir olması erkeği kadın rolüne koyarken kadını da maskülen role itecektir. Çünkü kadın arzu duyulmaktan çok arzu duymak ister. Buna cevap verir. Ve bu hareket o kadının size karşı arzu duyma ihtimali varsa bile bunu tamamen öldürecektir.
Kadınlar kendilerini sürekli onlara ulaşılabilir kılan erkeklerden değil, kolay olmayan ve kazanmak için çok çalışmaları gereken erkeklere ilgi duyarlar. Bu yüzden özellikle flört aşamasında onun için çok ulaşılabilir olmamak ve meşgul olmak elzem önem taşır. Push-pull yöntemi aynı zamanda istenilen davranışları ödüllendirmek ve istenmeyen davranışları cezalandırmak için oldukça etkili bir yöntemdir. Görüştüğünüz kadın hoşunuza gitmeyen bir davranışta ya da söylemde bulunduğunda bunu onunla konuşmayın. Ona açıklama yapmayın. Sadece ilginizi çok sırıtmayacak ama aynı zamanda anlaşılır olacak şekilde geri çekin. Bu ona anlamasını istediğiniz mesajı en zekice belirtilmiş ve birleştirilmiş kelimelerden daha anlaşılır bir şekilde gösterecektir. Aynı zamanda size karşı iyi ve feminen davrandığında bu davranışlarını takdir etmeyi, ödüllendirmeyi unutmayın. Bu onun ilerleyen süreçte bu davranışlarını devam ettirmesi için iyi bir motivasyon olacaktır. 3. Göz teması. Bu belki de en temel arzu oluşturma yöntemlerinden birisi ve önemi kesinlikle yeterince vurgulanmıyor. Göz teması bir kadınla aranızda başlayacak olan ilişkinin ilk aşamasıdır ve genellikle o ilişkinin dinamiklerinin belirleyici bir unsurudur. Bir erkeğin ilk tanışma aşamasında göz temasında cesur olması çekicidir. Onun gözlerinin içine bakmaktan utanmaması çekicidir. Fakat çoğu erkek bu aşamada makul inkar edilebilirliğe başvurarak bakışlarını hoşlandıkları kızdan çekerler. Bunu yaptıklarında oyunu çoktan kaybettiklerinin farkında da değillerdir. Kadınlar ne istediğini bilen ve istediği şeyi alabilmek için sonuna kadar gidebilecek, alamayacağını anladığında ise arkasını dönüp çekip gidebilecek omurgaya sahip erkeklerden hoşlanırlar. Kendinize dürüst olun. Onu çekici buldunuz, ondan hoşlandınız ve evet, onun teninin tadına bakmak istiyorsunuz. Gerçekten ne istediğiniz konusunda kendinize dürüst olup isteklerinizden utanmamayı öğrenmeyi başaramadıkça kadınlara çekim yaratamayacaksınız. Zamanı iyi kullanmak. Dördüncü madde. Kadınlarla oyun oynarken yatağa giden yolda sabırlı olmayı öğrenmek zorundasınız. Kadınlar diğer erkeklerin olmak istediği ve diğer kadınların yatmak istediği erkekleri isterler. Seks konusunda sabırsız olmak bunun tam tersini, yani sizin kadınlara ulaşamadığınızı, bundan dolayı onun cinselliğine ihtiyaç duyduğunuzu sinyaller. Bu kadınlar için iticidir. Bu yüzden cinsel ihtiyaçlarınız yoğun olsa ve hatta görüştüğünüz kadın ilk cinsel talibiniz olsa dahi bu muhtaçlık sinyallerini vermemeli, iradenizi kullanarak kendinizi kontrol etmelisiniz. Bunu yapmanın bir yolu cinsel gerilimi artırırken yavaş olmaktır. Mesela onu ilk kez öpeceğinizde öküz bir abazan gibi kızın dudaklarına yapışmayın. Onu öpmeden hemen önce biraz durun. Onu henüz öpmeyin ve kendinizi geri çekin. Önce gözlerine, sonra dudaklarına bakın. Elinizle yavaşça onun yüzüne dokunmaya başlayın.
Anın tadını çıkarın ve ardından onu tekrar öpün. Bu aranızdaki cinsel gerilimi artıracaktır. 5. Ses tonu ve iletişim. Kadınlarla olan iletişiminizdeki ses tonunuz ve iletişim kurma şekliniz baştan çıkarma sürecinin önemli bir parçasıdır. Çoğu erkek bu aşamada aşırı heyecanlandıklarını ses tonlarından belli ederler ve sürekli konuşarak kadını sıkarlar. Fakat asıl yapmanız gereken sürekli konuşan taraf değil, onu konuşturan taraf olmanızdır. Kadınlar solipsistik canlılardır ve kendilerinden bahsetmekten hoşlanırlar. Sizin onun kendisinden bahsetmesini sağlamanızdansa bunu yapan taraf olmanız sizi kadın rolüne sokacaktır ki bu da iticidir. Derin bir nefes alın ve sakinleşin. Eğer aşırı heyecanlandığınızı hissediyorsanız hemen kalkın ve çaktırmadan bir tuvalete gidip elinizi yüzünüzü yıkayın, nefes egzersizleri yaparak kendinize gelin. 6. Üstü kapalı iletişim. Kadınların kendilerini ifade etme biçimi üstü kapalı iletişimdir. Fakat erkekler bunun tam tersi bir şekilde açık ve direkt iletişim kurarlar. Kadınlarla oyun oynarken bunu yapmamalısınız. Onun dilini konuşmayı öğrenmeniz gerek. Mesela eğer onu eve atmak istiyorsanız bu konuda bu kadar açık sözlü olmayın. Ama onun bunu düşünmesini sağlayın. Onunla dalga geçin, onunla flört edin ve şakacı sözlerinizi kullanarak kafasına yaramaz düşünceler getirin. Bu durumda o gece sizinle eve gelme olasılığı daha yüksektir. 7. Centilmen olun. Beta bir simp olmakla centilmen bir beyefendi olmak arasında dağlar kadar fark vardır. Genellikle kadınlar konusunda önceden bir uca savrulmuş olan bir erkek, sonradan bir diğer uca savrulmaya meyillidir. Bu yüzden geçmişinde kadınlara ayak paspası olmuş erkeklerin gelecekte en azılı kekolara dönüştüğünü görebilirsiniz. Bunun bir orta yolu var. Saf iyi çocuk da olmayın, piç erkek de. Centilmen bir erkek adam bu ikisinden daha çok iş yapar. Saçları yüzüne düşüyorsa mesela usulca saçlarını yüzünden kaldırın. Ve bu ilk dokunuşu başlatmanın ve gerilimi arttırmanın harika bir yoludur. Hatta onun için paltosunu bile alın, çıkarmasına yardım edin ve onu alırken ellerinizin birbirine değmesine izin verin. Emin olun bu hoşuna gidecektir. 8. Dokunuşun gücü. Temas cinsel gerilimin bir ateşleyicisidir. Doğru zaman ve doğru yerde temas onu baştan çıkarmanızı sağlar. Ama yanlış zamanda ve yanlış yerde temas tam tersi etkiyi yaratabilir. Bu yüzden buluşmanız sırasında onu iyice gözlemleyip ona dokunmak için tırnak içinde uygun bir anı yakalamaya çalışın. Elbette bunu eğer sizden hoşlandığına dair işaretleri görüyorsanız yapmanız gerektiğini söylememize gerek yoktur umarım. Bunu yapmaktan korkmayın, sadece ona nasıl düzgün şekilde dokunacağınızı öğrenin.
Karnında uçuşan kelebekleri hissetmeye başlaması için tek bir dokunuş yeterlidir. Ancak yalnızca doğru noktayı bulursanız. 9. Eğlenen ustalık. Kadını eğlendirmek ve ona iyi vakit geçirttirmek için bu özelliğe sahip olmanız şart. Kırmızı Hap camiasında eğlenen ustalık hakkında çokça konuşuyoruz ama genellikle eğlenen ustalığı en optimum derecede nasıl uygulayabileceğiniz anlatılmıyor. Kadını güldürüp eğlendirmek güzel ama bir palyaço gibi de olmamalısınız. Çoğu erkek eğlenen ustalık yapacağım diye işin dozunu kaçırarak ciddiyetsiz bir profil çizer. Bunun sebebi eğlenen ustalığı karşılarındaki kadını etkilemek amacıyla yapmaları. Bu da en nihayetinde adamı bir kadın merkezciliğe çıkarır. Eğlenen ustalığı kullanmak için doğru kafa yapısı, o an her şeyden önce sizin eğleniyor olmanızdır. Eğleniyor olmak için de onu o gece evinize götürmekten çok o andan keyif almaya odaklanmanız gerekir. Kadınlarla etkileşiminizde o etkileşimin sonucundan bağımsız olmak, kadınlarla stres ve anksiyete altında olmadan eğlenip iyi vakit geçirebilmenin anahtarıdır. 10. Sizden çokça hoşlanıyormuş gibi davranmak. Her zaman onun sizden hoşlandığını varsayın. Bir kadın sizinle birebir buluşmaya geliyorsa sizden az çok hoşlanıyordur. Eğer sizinle buluşmaya geliyorsa bir nevi çoktan size sizin tarafınızdan baştan çıkarılmak istediğini söylüyor demektir. Böyle olmasa bile böyle olduğunu varsayın. Buna inanmak kendinize olan güveninizi arttıracak ve otomatik olarak onu baştan çıkarmanın daha kolay olduğunu göreceksiniz. Bir kızın sizden hoşlandığına inandığınızda onu elde etmek daha kolaydır. Ve tabii ki bu onu size deli edecektir. Sizi daha önce hiç beğenmemiş ya da o gözle bakmamış olursa bile. Kadınlar ilişkilerde erkeklerin liderliğini takip ederler. Bu yüzden eğer onun sizden hoşlandığına kendinizi inandırırsanız zamanla o da size inanacaktır. Beden dili. Eğer beden diliniz boktansa aşk hayatınız da muhtemelen öyledir. Beden dili insanlara sizin kendinizle ilgili içselleştirmiş olduğunuz öz inançlarınızı sinyaller. Eğer ezik bir kaybeden olduğunuz inancını içselleştirmişseniz, bedeniniz içselleştirdiğiniz bu öz inancı dışarıya açık ve net bir şekilde sinyalleyecektir. Unutmayın, kadınlar covert iletişimin uzmanlarıdır. Ve bazen sadece beden dilinize bakarak kim olup olmadığınızı rahatlıkla anlayabilirler. En azından kendilerini ilgilendiren kısımlarını. Duruşunuz baştan çıkarıcı, kendinden emin, hatta egoistik bir hava vermeli. Bu tip her kadını cezbeder.
Bütün bu yöntemlerde kendinizi biraz bile geliştirirseniz erkeklerin büyük bir çoğunluğunu arkanızda bırakarak kadınların gözünde öne çıkmayı başlarsınız. Ama son olarak tüm bu yöntemlerin işleyebilmesi için altın bir kuralın koşullarının oluşması gerekir. Kadınları baştan çıkarmanın temel kuralı, baştan çıkarmak istediğiniz kadını değil, baştan çıkarılmak isteyen kadını bulmaktır. Tüm bunların işe yaraması için temel koşul budur. Eğer bir kadın özellikle sizin tarafınızdan baştan çıkarılmak istemiyorsa, ne yaparsanız yapın, dünyadaki hiçbir taktiği kullanmanız işe yaramaz. Cinsel seçilimin kuralları gereği hayatta bazı kadınlar sizi ister, çekici bulur ve arzularken bazı kadınlar bunları istemez. Ve bu gayet doğaldır. Sizin her zaman sizi isteyen kadınlarla görüşmeniz gerekir. Sizi istemeyen kadının sizi istemesini sağlamaya çalışmak daha en başından çerçeveyi onun ellerine altın tepsiyle veriyorsunuz demektir. Böyle bir çabanın sonucu erkekliğinizin ayaklar altına alınmasıyla sonuçlanacaktır ve dünyadaki hiçbir şey bu fedakarlığı yapmanıza değmez.